Selamlar arkadaşlar. Bu videoda Amazon'a ürün göndermek, yani sevkiyat planı oluşturmak, bundan bahsedeceğiz. Adım adım size göstereceğiz. Şimdi öncelikli olarak envanterimize geliyoruz. Envanterimizde göndermek istediğimiz ürünleri seçeceğiz ve daha sonra sevkiyat planı oluşturma alanına yönelteceğiz. Şimdi öncelikli olarak hangi ürünleri göndermek istiyorsak bunları seçiyoruz. Seçtikten sonra yukarıda 8 adet ürün seçmişiz. Action on 8 Selected. Bunu açtığımızda birçok farklı seçenek göreceğiz. Örneğin ürünlerimiz Fulfilled by Amazon'sa Fulfilled by Merchant'a çevirme, aynı şekilde tam tersi. Bunların hepsini burada gördüğünüz silme, listeleri kapatma gibi gibi hepsini buradan yapabiliyoruz. Bizim işimize yarayacak şey Send Replenish Inventory. Tıklıyoruz ve Amazon bize sevkiyat planı oluşturma sayfasına doğru yönlendirecek. Burada ürünlerimizin nereden gönderileceği ve nasıl paketlendiğini soruyor. Individual Products, yani ürünleriniz hali hazırda paketli, case packed product değilse, kutulu değillerse, bir kutunun içinde birden fazla ürün olabilecekse Individual Product seçmeniz sizin için en iyisi. Continue diyoruz. Burada her bir üründen kaç adet göndermek istediğimizi seçeceğiz. Yandaki SKU'lardan, ürününüzden takip edebilirsiniz bunu. Şimdi ben hangi üründen kaç adet göndermek istiyorsam bu adetleri gireceğim buraya. Önceden planlamıştım bunu. O yüzden sizin de çok zamanınızı almamış olacağız girerken. Toplamda 720 adet ürün göndereceğim. Buna yönelik stok limitim de var. Yani Amazon bu ürünleri alabilecek. Burada bir sonraki sayfada ürünleri hazırlamanız gereken sayfa.
Aslında bir sonraki videomuzu ürünleri FBA depoya hazırlama olarak başlıklandıracağız ve siz ne hazırlık yapmanız gerekiyor bir sonraki videoda bahsedeceğiz. Burada hazırlık gerekiyor mu diye soruyor. Ürünleriniz eğer paketsiz veya bir hazırlığa ihtiyacı varsa satışa başlamadan önce Amazon'dan prep hizmeti alabiliyorsunuz. Ancak bizim ürünlerimiz hazır ve depoya gittiğinde satışa hazır olacak. O yüzden no prep needed seçiyoruz. Apply to all, burada kim hazırlıyor diyor. Merchant seçiyoruz. Daha sonra ise devam edebiliyoruz. Burada ürünlerinizin etiketlerini indirebiliyorsunuz. Yine bir sonraki videoda ürünleri nasıl etiketlemeniz gerektiğini de aktarıyor olacağız. Şimdilik bu kısmı da geçiyoruz. Şimdi bize bir plan çıkarttı. Burada hangi depoya kaç adet göndereceğimi ve tek depoya, yani hangi depoya göndereceğimi aslında söylüyor bize. Burada ismi istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Örneğin ben bu şekilde düzenlemek istiyorum. Buradan Approve and Continue diyebilirsiniz. Sevkiyat planımızı oluşturduk. Şimdi bunun üzerine çalışmamız gerekiyor. Yani bu ürünlerin kolilerini hazırlamamız gerekiyor. Bu ürünleri hazırlarken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, kolileri nasıl yapmamız gerektiğini bir sonraki videoda aktaracağız. Sevkiyat planımızı hazırladık ve onayladık. Bu noktadan sonra yapmamız gereken şey kolilerimizi belirlemek. Yani kaç kolide gönderilecek ürünler, her bir kolide kaç adet ürün olacak, hangi üründen kaç adet ürün olacak. Bunların hepsinin bir dökümünü çıkarmamız gerekiyor. Bir sonraki videoda hem ürünleri nasıl hazırlarız hem de sevkiyat planımızı nasıl kesinleştirip Amazon'a gönderecek hale getirelim. Bundan bahsedelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.